Merhaba arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz. Bugün sizler için iftar sofralarında ya da davet sofralarında kesinlikle güvenle yapabileceğiniz, lezzetine herkesi hayran bırakan ve sunumuyla da çok şık olan güzel bir kağıt kebabı hazırladım. Yarım saatte çok kolay bir şekilde pişirip servise sunabileceğiniz lezzetli bir ana yemek. Şöyle size pişmesini de gösteriyorum. Sözü çok fazla uzatmıyorum. Hemen tarifimin detaylarına geçiyorum. Bu güzel tariflerin devamının gelmesi için de kanalıma destek olup yorum, beğeni bırakırsanız çok sevinirim. İyi seyirler. Köfteli kağıt kebabımızın yapımına ilk olarak köftelerimizi yaparak başlıyoruz. Bir kase kadar kıymam var. iki yemek kaşığı galeta unum var. Rendelediğim ve bu acı suyu dediğimiz suyunu sıkmış olduğum bir adet rendelenmiş soğanım var. Bir tane yumurtam var. Yumurtayı isterseniz koymayabilirsiniz. Ben koymayı tercih ediyorum. Ve köfte baharatlarım var. Kırmızı toz biber, pul biber, kimyon, karabiber ve tuz. Şimdi bunları güzelce yoğuracağım. İyi bir köfte yapmanın en önemli püf noktası güzel bir şekilde yoğurmaktır. Bunu da ben yaklaşık bir beş on dakika kadar köftemi yoğuracağım. Sonrasında da şekil vereceğim. Köftemi yaklaşık on dakika kadar güzelce yoğurdum. Bütün malzemeler birbiriyle harmanlandı. Şimdi de ceviz büyüklüğünde köfteden parçalar alıyorum ve şekillendirmeyi yapıyorum. Şimdi ben bütün köftelerimi bu şekilde şekillendireceğim ve diğer malzemelerimi nasıl yapacağımı size göstereceğim. Dakikalar içerisinde yapabileceğiniz pratik bir ana yemek. Bezelyem var. Bezelyemi normal marketlerde satılan konserve bezelyelerden kullanıyorum. Buradaki sivri biberimi de yazdan buzluğa atmıştım. E, bu şekilde doğrayarak atmıştım. E, bu da pratik bir şekilde. E, havuç da ekleyebilirsiniz yemeğimize. Benim evimde olmadığı için ben eklemedim. Eğer isterseniz siz havuç da ekleyebilirsiniz. Tek doğrayacağımız sebzeler soğan ve e, patates. Patatesleri de öyle çok küçük doğramanıza gerek yok. Şu büyüklükte olması yeterli gelecektir. Hepsi aynı anda güzelce pişecekler. Şimdi ben patateslerimi doğrayacağım. Soğanımı da yemeklik olarak ya da isterseniz piyazlık olarak doğrayabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize bağlı. Malzemelerimi doğradıktan sonra sosunu hazırlamak için size tekrar geri geleceğim. Sosumun malzemelerimi karıştıracağım ve diğer malzemeleri de yavaş yavaş ekleyeceğiz. Bir yemek kaşığı salçam var. Yarım çay bardağı sıvı yağı var.
Ve şöyle bir büyük çay bardağı da suyum var. Şimdi bunları böyle güzelce önce bir karıştıralım. Tabii bir çay kaşığı da tuzum var. Çok fazla sulu bir sos olmayacak. Malzemelerimizin ıslanması yeterli. Sosumuzu hazırladık. Şimdi köfte hariç diğer malzemeleri sosumuza ekleyeceğiz. Küp küp doğramış olduğum soğanımla başlıyorum. Sivri biberlerim, iki adet büyük iri iri doğramış olduğum patates ve bezelye. Evet, bütün malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Bir adet kebabımı hazırladım. Şurada gördüğünüz gibi. Şimdi ikinciyi de sizinle beraber yapmak istiyorum. Tabii biraz acele edince etrafa dökülebiliyor. E, dört tane kağıt kebabı yapacağım. Az önce de söylediğim gibi. Kağıdımızın ortasına malzemelerimizi alıyoruz. Çok tabii dolu dolu yapmamamız lazım. Yoksa taşar. Şöyle bir birazcık da suyundan ilave etmek istiyorum. Ortasını bu şekilde doldurmamız yeterli. Şöyle dört tane de köfte ilave edeceğim. Ve kapatma kısmı tabii ki çok önemli. Güzel kapatamazsak kağıt kebabımız dağılacaktır. Ben şurada daha önce size göstermek için bir tanesini kapattım. Gördüğünüz gibi hiçbir sızma olmadı. Bu sebeple benim gösterdiğim şekilde yaparsanız siz de kesinlikle sorun yaşamazsınız. Evet, ilk olarak şu şekilde bir tarafını katlıyoruz kağıdımızın. Zarf şekli vereceğiz ya da bohça da diyebiliriz. Tabii bu işlemi yaparken çok fazla bastırmıyoruz yağlı kağıdımızı. Yoksa köftelerimizin şekli bozulabilir. Katladığımız tarafı tekrar düzgün bir şekilde içe doğru katlıyoruz. Ve en son kalan tarafı da katladıktan sonra pişirmemizi ters çevirerek yapacağız arkadaşlar.
Şu şekilde tersine çevirdikten sonra gördüğünüz gibi bu şekilde e, tepsimize, fırın tepsimize koyacağız ve pişireceğiz. Şurada ilk yaptığımı hala görüyorsunuz. Kesinlikle bir sızma, dökülme, herhangi bir problem yok. Şimdi ben bütün malzemelerimi bu şekilde yapacağım. dört tane kağıt kebabım olacak. E, bunları şimdi tepsime alıyorum. Kağıt kebaplarımı güzelce sardım. iki yüz dereceli önceden ısıtılmış fırında şimdi pişireceğim. E, pişmesini de e, ufak bir kürdan yardımıyla kağıdı delerek anlayabilirsiniz. Ben yarım saat kırk beş dakika kadar pişireceğim. Piştikten sonra da kontrol edeceğim. Evet, yarım saat kadar sürede kağıt kebaplarım pişti. Gördüğünüz gibi yine sularında herhangi bir akma, dökülme, herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Kağıt kebabımızın şimdi size iç dokusunu ne şekilde piştiğini de göstermek istiyorum. Şöyle makasla kesiyoruz. Zaten biraz kestikten sonra rahatça yırtılıyor. Gördüğünüz gibi sunum olarak gayet güzel, şık ve çok güzel bir şekilde pişmiş kağıt kebabımız servise ve yemeğe hazır. Şu Ramazan günlerinde davet sofralarında ya da iftar sofralarında kesinlikle kolaylıkla yapabileceğiniz ve lezzetini herkese hayran bırakacak nefis bir tarif. Bir tarifin daha sonuna geldik. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Mutlu kalın.